Merhaba arkadaşlar. Benim adım Rasim Toprak Satar. Oyunumuza çok hızlı başladık. Hemen şu bunu da bir öldüreyim dedim. Şimdi hadi koş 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 koş. Koş Toprak koş. Atla. Sonra bunu da yak. Sonra bunu da yakamadık. Yakmıyoruz. Bildiğini öldürüyoruz. Öldür öldür Toprak öldür. Şurada. Aha, Karim'in arkasından bak bana doğru saldırdı. Ben bunu hisseder hissetmez arkasına atladım yani. Böyle taktik olmaz be. Böyle taktik olmaz. Böyle taktik olmaz işte. Efsane taktikler. Pro gamer taktikler. Pro'yum ben. Efsaneviyim. In Horse iki. İngilizce yazmış. İngilizce, Almanca filan yazmış. Sonuncuyu da Türkçe okut diyor sanırım. Eight horse, eight horse two. Şimdi bana saldıramadı. Saldıramadı bana. Aldım, aldım, aldım. Biz de onluyuz yani. sekiz bitle sona kaldık. sekiz bit değilmiş bu. Uy, ben daha deminden beri bunu sekiz bit sanıyorum. Pek biz. Bu neymiş? Bakak kazanma serisiymiş. Ve sırasında ekstra kupa kazanırmışsın. Ben önceden yirmi üç maxlamıştım. Kazanma serisi. Ama bir sıkıntı var. beşten sonrası, hadi altı yediden sonrası beşle gidiyor.
Eğer yedide altı çıkarsa lütfen yorumlara yazın, yedi derken yani yedi normal yedi sayısında rakamında diyelim, sayı değil ya. Normal yedi rakamındaki gibi yedi rakamı işte. Normal yedi rakamı. Ne kadar açık çok anlatayım. Şimdi bunu da öldüreceğiz Dolbe'yi. Biz kimin üstüne atlarız sandı. Savaşçıların üstüne atlarız ama düşmanlar. Kendi üstüme atlamam tabi. Tamam atlarım atlar. Ama üstümdeki kişi de Edgar'sa tabii ki atlarım. Uy. Saka'ya gör, Saka'yı gördünüz mü? Saka'ydı ya. Gece gece giriyor. Bir de vurusu kalmıştı gece gece öyle vurusu kalmıştı. Kafasında takır tukur tokat diyor. Ama kendisi atıyor. Ben de merak ettim. Mortis'le kazanır mıyız sence? Bak en, en az bu Mortis'te varmış zaten. Bir de Rosa'da var. Ama en az diyeceksen Mortis'te var yirmi. Bunu, bununla herkesin kafasına tak diye kürek yapıştırırız. Kürek zaten. Kazması kürek. Görmüyor musunuz? Mortis sahilde. Mortis sahilde diyecektim. Öldüm ya. Bir anda öldüm. Benim en çok merakıma giderse neden K T L yazıyor? Ve I P yazması gerekmiyor mu? Bu sırada bunun animasyon bir animasyon filminde Mortis bu arkasına bastığında hatırlarsa şey oluyordu. Ne oluyordu hatırlamıyorum ama dev gibi bir spike oluyor geliyordu.
Gelmişti. Ama Sakura değil tabi. Normal Spike da değil. Kostümü. Hatırlamıyorum ama kostümü. Spike kostümlerine bakın, hatırlamıyorum kostümü. Ama robot gibi bir kostüm işte. Size açıkça söylemem gerekirse. Şimdi ne atsı tek iki hamlede çakır çukur edeceğim. Çukur edeceğim hatta. Çukur çukur çukur. Uy! Son hamleyi gördüm. Bir efsaneydi yani. Efsanevi hamle. Bu sırada Rasim Toprak hesabımdaki videolar var. Toçi hesabım vardı ama bundan sonra silindi. Dokuzuncu olduk. Bak dokuzda sıfırız. dokuzda sıfır demek ne demek söyleyeyim mi? Çok güzel bir şey. Sıfır en güzeli. Bak hem savaş şu kupa gitmiyor ama kupa gelmemesine hepimiz üzülüyoruz tabi. Şimdi en çok kupayı en çok kupa bildiğim kadarıyla on bin. Dünya kupa sınırına bakarsak o kadar o on bin tane kupası olan Hira var ya. Oy! İçine girdi ama beni de öldürdü yani. Aha, aha bu da atacağız. Arkadaşlar herkes like atsın, abone olsun. Like, abone. Bu videoda bu videoyu izlemeden önce herkes bir like atsın veyahut da abone olsun. İsteyen abone olabilir, isteyen like atabilir. Niyette abone olun veyahut da like atın.
Heh. İyi ki ultisini kullanmadı ya. Ölmeyecek. İyi ki ultisini de kullanmadı. Efsanevi oldu ya. Ama biz de acımasızız yani. O kadar da acımayız. Hemen herkese acımayız. Bir kişi görürüz. Hemen acımayız. Acımayız. Çünkü genel adımız acımayız. Şaka şaka. Ama o, o kadar da acımayın yani. Çok acımayın insanlara. Arada bir az gözlü insanlar olacak. Herkes iyi niyetli değil. Yani bu savaşçı gibi. Mesela mesela bu savaşçı hiç acımalı, acımacı bir savaşçı değil. Hepsini iyi ki kırdım ya. Kendimi hem kurtardım hem diğer kişileri kurtardım. Doy doy doy. Oy, doy doy yaptım yani. Ben dedim doy doy ki. Bir kupa. Aha. Arkadaşlar herkes abone olsun, like atsın. Hızlı açalım, hızlı hızlı hızlı. Gizemli savaşçılarımızla mı? Bence bu gizemliyle. Sebebi biz biraz zorluk istiyoruz ya. Kolay her zaman iyi değildir. Biraz da zor olacak. Kolay değil her zaman. Hayatta kolay mı? Değil. Onun gibi. Ya. Uy. Aldım aldım. Kaç kaç kaç. Taktiği bulduk. Al kaç. Hıh kaç. Al kaç yapıyor. Al. Aldım. Al kaç yapıyorsun. İlk kendi canını dolduracaksın. Sonra bulacaksın adamı. Üstüne atlayacaksın. Geriden kaçacaksın. Üstüne atlayacaksın. Geriden koşacaksın. Koşacaksın. A- arkaya da atmazsın ya beni.
Hop. Neredeyim? Yokum ben, yokum, yokum ben. Lokum bu ben ben. Lokum bu ben ben. Kaç, kaç, kaç. Lokum olmadan ben kaç. Lokum at. Lokum at yapıyoruz. Hoy. Beni kandıramıyor. Tekte beni öldürdü. Özür dilerim arkadaşlar. Belki üzmedim sizi. Ama yine de on tane geldi. Şimdi atıyoruz. Herkes like attı mı? Abonesi oldu mu? Aldım. Bak Ender'de kalmayacak. Efsanevi. Vallahi bugün Hakura ev, Hakuzuku ev. Beklemiyordum bunu arkadaşlar. Çok güzel bir son oldu arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşürüz.